Hüseyin Bey merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Nasılsınız? İyisiniz Hüseyin Bey?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Bu arada hayırlı olsun fuarınız.
Teşekkür ederiz.
Umarız güzel bir fuar olur. Herkes için, sizler için de.
Biz de öyle biz de öyle ümit ediyoruz.
Evet. Şimdi efendim firmanız ARAS Soğutma olarak söyleşimize geçeceğiz. Verilen hizmet, hizmet kalitesi, ürün çeşitliliği olsun.
Evet.
Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Fakat öncesinde bizleri izleyen değerli izleyicilerimize çok kısa sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Hüseyin Aras kimdir? Ne kadar zamandır sektördesiniz? Çok kısa kendinizden söz eder misiniz?
Hüseyin Aras bin dokuz yüz yetmiş üç doğumlu, üç çocuk babası, Iğdırlı bir <laughs> zat.
Hı hı. Evet. Evet.
Ee, ARAS Soğutma'nın e, ortaklarındanım.
Hı hı.
Ee,
Kaç yıldır sektördesiniz Hüseyin Bey?
aslında sektörde otuz üç yıl oldu. otuz üç oldu.
Çeyrek asırı artık geçmişsiniz, aşmışsınız.
Tabii. otuz üç yıllık bir geçmişimiz var.
Evet.
Ee, inşallah daha ilerleri götürmeye çalışacağız.
İnşallah.
Ee, derdimiz e, Aras'ı çok iyi yerlere getirmek.
Evet.
İnşallah da olacak.
İnşallah, neden olmasın. Peki efendim ürün çeşitliliği olarak neler var? Firma olarak faaliyetleriniz nelerdir? Biraz firma hakkında, ürünler hakkında bilgilendirir misiniz bizi?
Efendim şöyle izah edeyim. Ee, biz ısıtma ve soğutmanın her alanında varız.
Hı hı.
Ee, bizim ürün çeşitliliğimiz ısıtmaya ve soğutmaya hitap ediyor.
Evet.
Ee, soğuk hava depolarından tutun da işte aklınıza ısıtma ve soğutma neresi varsa e, rahatlıkla ürünlerimizi verebiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Ürün e, yelpazemiz hem geniş olmakla beraber e, hem de e, kalite babında da çok iyi yerlere getirdik hamdolsun.
Hı hı. Evet.
Tabii ki bunun e, bir geçmişi var. E, ciddi bir şekilde bir argesi var.
Evet.
Ve bu e, güzel ve kaliteli yelpazeyi bugün e, kıymetli müşterilerimizle ulaş, buluşturmaya geldik.
Hı hı.
İnşallah iyi olacak.
İnşallah. Peki efendim ürünlerin özellikleri hakkında biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki şöyle, e, şimdi sektörümüzde aslında çok insan yok. Çok e, fazla yani bu ürünü yapan kimse yok.
Hı hı.
Ama tabii ki son zamanlar çoğalmaya başladı.
Evet.
Ö- özellikler e, tabii ki daha düne kadar bunlar hep Avrupa'da yapılıp e, Türkiye veya işte Asya ülkelerine veriliyordu.
Hı hı. Evet.
Ama bugün Türkiye'de de bu ciddi bir şekilde öne çıktı.
Hı hı.
Hamdolsun Türkiye'de bu noktada hem kaliteyi hem de e, ürün yelpazesini yakaladı.
Ne güzel.
Bizim gibi firmalarla beraber.
Evet.
E, bu da bizi mutlu ediyor tabii.
Hı hı.
Çünkü dışarıya bağımlılık e, tabii ki çok kötü. E, daha da iyi olacağız.
Evet.
Şöyle tabii ki daha ilk günümüz.
Hı hı.
E, misafirlerimiz gelmeye başladı.
Evet.
E, Fuar e, biliyorsunuz ki şirketlerin en önemli e, alanı.
Evet.
Fuarda e, ciddi bir şekilde kendinizi tanıtıyorsunuz. Yurt dışından, yurt içinden. Fuarlar hakikaten olması gereken, kesinlikle yapılması gereken ve e, kesinlikle e, nasıl derler, e, kaçınılmaması lazım.
Evet. Hı hı.
E, ve fuar e, her firmanın, her firmanın kendisini tanıtması, ürününü tanıtması, Ar-Ge'sini, altyapısını, efendime söyleyeyim ürün kalitesini e, ve yapılan kalitenin burada o e, müşteri portföyüyle buluşması demektir.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Bunu da çok doğru bir şekilde yaparsanız fuarlar kaçınılmaz, önemli.
Evet. Evet.
Ben e, kesinlikle katılması gerekir.
Evet.
E, biz bu noktada evet eksik kaldık ama e, hamdolsun e, bunun çok ciddi farkındayız ve dört elle sarıldık.
Hı hı. Evet.
Bundan sonra hiçbir fuarı kaçırmamak e, dileğiyle hep burada olacağız inşallah.
Evet. İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz Hüseyin Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel bir fuar geçirmenizi diliyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz. Memnun olduk.
Bizler de memnun olduk.
Ee, inşallah daha iyi fuarlarda, e, daha güzel yerde, yerlerde buluşmak üzere.
İnşallah. İnşallah. İnşallah görüşmek üzere. Çok sağ olun Hüseyin Bey.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.